Şimdi bir de bilet konumuz oldu bu sene. İnanın Beşiktaş taraftarını üzecek bir biletleme, fiyatlama yapmadık arkadaşlar. Diğer rakiplerimizle biraz daha da altındayız. Haklılar, gelmek ve orada olmak istiyorlar. Ama görmek istediklerinin bedelini bugün bir yönetici karşılasa dahi bir sonrası için bunun artık devam edecek bir durumu yok. Dolayısıyla hem kendilerinden bu konuda özür diliyorum. Çaresizlik içerisinde gelir ve gideri dengelemek için yapılmıştır bilet fiyatları. Çok alınmasınlar, kızgınlıklarını bir kenara bırakıp gelip maçın başından sonuna kadar bu sene şampiyon olacak takımı desteklesinler. Tekrar futbola geri dönmek istiyorum. O transfer sürecinde ee, birkaç yerde söyledim ama bir daha huzurlarınızda ifade etmek istiyorum ki e, bir Talisca, bir Ramos konusu gündeme geldi. Evet, biz Talisca'yı almak için kulübüyle görüştük, kulübü satmayacağını ifade etti. Ramos konusu çok değerli bir sevdiğim kardeşim, yönetici kardeşimin Beşiktaş'a kazandırıp e, onun başarılı olacağını düşündüğü bir süreçti. Ben kendisine olabildiği kadar kulübün imkanlarını zorlayarak destek olmaya çalıştım ama maalesef bizim e, teklifimizin çerçevesinde bile dolaşmayan bir oyuncuydu. Benim bu istifa eden yöneticimle aramda bir sorunum yok. O sadece bu transferi çok istedi. Ben sorumluluk taşıdığım için ve bunun Beşiktaş'a çok büyük zarar verebileceğini düşündüğüm için bunu maalesef yapamadım. O da bundan rahatsız oldu. Saygı duyuyorum. Bir görüş farkıdır bu. Kendisini de buradan e, gelecekte Beşiktaş'a hizmet etmekten geri kalmamasını rica ediyorum huzurlarınızda. Çok iyi bir çocuktur. Çok da bize faydalı oldu. E, ve ben dün veya evvelsi gün kendisini çağırdım. Üzerindeki görevlerin devam ettiğini, sonuçlanana kadar yürütmesini ve hatta ekstra da kendisine görev verdim. E, dolayısıyla abi kardeş Beşiktaşlı büyük küçük olarak el ele tutuştuk. Biz onunla çalışmaya devam ediyoruz. Buradan herhangi bir şekilde başka bir sonuçlar çıkartılmamasını önemli rica ediyorum. Bir de şey konumuz var, müsaade ederseniz onu da buradan cevaplamak istiyorum. Yani zaten gündemde olduğu için bir token konusu var. Şimdi token konusunda yazıp çizen arkadaşların kimler tarafından yazdırıldığını, çizdirildiğini çok iyi biliyorum. Bunlar birbirleriyle rakip olan firmalar. Şöyle ve dikkatli bir şekilde izah etmek istiyorum size. O dönemde token havalarda uçuyordu. Birisi geliyor diyor ki elli milyon dolar vereyim. Birisi diyor ki altmış vereyim. O altmış dedi, o yetmiş, o yetmiş dedi seksen. Ne veriyorsun? Teminat ne? İşte ya ben yapacağım, başaracağım.
Şimdi ben işi teminata bağlamadan, kişi verdiği taahhütü yerine getirmeden ben bu işi kabul edemem. Şirketin yapısına bakarım, verdiği vereceği teminatlara bakarım. Ben Beşiktaş'ı başkalarının yapacağım, edeceğim laflarıyla sorumluluk altına alamam arkadaşlar. Kendime ait prensiplerim var. Eğer yapacağından emin olan varsa teminat mektubu çıkarıp verirdi. Şu saate kadar bize kimse teminat mektubu çıkarıp vermedi. Bir tane veren var. Onunla da yola çıkacağız. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Biz Beşiktaş'ın token'ını satmadık ki. Biz Beşiktaş'ın token'ını yüzde yirmi seksen oranında paylaşmak kaydıyla avans talep ettik firmadan. Karşılığında teminat mektubu istedik. Evet. O gün uçan token fiyatları bugün nerelerde? Ben o gün bunları yapmış olsaydım bu token alan Beşiktaşlı'nın ben yüzüne nasıl bakacağım arkadaşlar? Ben sağlıklı olanı yapmak için bekledim ve doğruyu yaptım. Bundan emin olabilirsiniz. Beşiktaş'ın bundan bir kuruş zararı olacağını da düşünmüyorum. Ha Beşiktaş'ın kulübünün kasasına üç kuruş fazla girecek diye Beşiktaş'ı seven kardeşlerimin cebindeki parayı ben buraya aktartmam. Yapamam. Bu benim vicdanım el vermez buna. Beşiktaş'ı herkesten, herkes kadar seviyorum. Ama Beşiktaşlı'nın zarar göreceği bir operasyona benim o gün izin vermem söz konusu olamazdı. Ve buradan müsaade ederseniz Sayın Denetleme Kurulu Başkanı'ndan rica ediyorum. Bu hususla ilgili kulüpte olmuş olan yazışmaları ve çalışmaları lütfen Sayın Başkanım denetler misiniz? Ve bunu kamuoyuna anlatır mısınız? Bu token konusunda bizim zarar verip vermediğimizin tespitini sizden istirham ediyorum. Tamam. Teşekkür ederim. Bir diğer konuda şampiyonluk yolunda yürürken bir T F F sorunumuz var. Aslında T F F ile sorunumuz yok. T F F'nin M H K'siyle var. Hatta M H K'nin içindeki bazı hakemlerle sorunumuz var. Bunlar beceremiyorlar. Bunlar yapamıyorlar. Bunların kafaları karışık. Ben zamanında tek kulüp başkanıyım, bu hakemler gitsin, geriye döndüklerinde bunlar buraya gelmesin diyen tek bendim. Bugün eğer hakemlerle ilgili bir şey söylenecekse bunu ben söyleyebilirim. Diğerlerinin ağzını açmış hiçbir şekilde hakkı yok arkadaşlar. Evet, en son şunu söylemek istiyorum. Tüzük önemli. Eğer yani bu tüzük bizim özellikle yasadan kaynaklanan maddelerin çok süratle geçmesi lazım. Bizim bunlar üzerinde herhangi bir değişiklik yapması söz konusu olamaz.
Halkın seçtiği meclisin vermiş olduğu kararların tüzüğümüze eklenmesinden başka bir şey söz konusu değil burada. Onun dışında, onun dışında e, yani bu bir yasal mecburiyet. Eğer bunu yapamazsak Beşiktaş'ın amatör şubelerinden birçoğunun değil tamamının faaliyetten men edileceğini bilmenizi çok rica ediyorum. Bazı bir iki ek madde koyduk tüzüğe. Mesela orada herkes istediğini tartışabilir, geçirebilir, geçirmeyebilir ama e, özellikle e, özellikle yasadan kaynaklananı ne olur istirham ediyorum huzurlarınızda. Bir çırpıda geçiriverelim. Beşiktaş'ımıza zeval gelecek bir durumdan e, uzak kalalım. Bir de olağanüstü seçim e, isteyenler var. Doğrudur, isteyebilir. Ben her zaman söylüyorum. Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın başkan adaylarının ne kadar çok olması ne kadar önemli, bunu her zaman söyledim. Son seçimde de ben bunu ifade ettim. Bugün de aynı fikirdeyim. Bunların olması bize zarar vermez, fayda sağlar. Ben bugün Beşiktaş'a yarın başkan olacak adaylarla ilgili onların itibarını sarsacak, onları üzecek, zarar verecek herhangi bir şey yapmamam gerektiğini biliyorum. Çünkü yarın onlardan herhangi bir tanesine başkanım diye hitap edeceğim. Onların bugünden zedelenmesini, hırpalanmasını menfaatime gelse daha yapmayacağım arkadaşlar. Onları kucaklayacağım, onlara bu kapıları açık bırakacağım, onlara destek dahi olacağım. Bunu sizin önünüze, huzurunuza söz vermek istiyorum. Şimdi seçim gerekiyorsa sportif faaliyetlerin başladığı sürecin sonucunda oturur konuşuruz. Divanla, bütün kurullarla, adaylar, arkadaşlarla Mayıs ayında bunu tartışır. Gerekiyorsa seçime de gideriz arkadaşlar. Hiç benim için sorun değil. Mühim olan Beşiktaş. Beşiktaş'tan daha ötesi yok. Konu Beşiktaş'sa gerisi benim için teferruattır. Sizlerden bir tek ricam var. Şu şampiyonluk yolunda futbol takımı ve diğer amatör şubelerimizin yürüyeceği bu süreç içerisinde lütfen birlik ve beraberliği sağlayalım. El ele. Ondan sonra sandığı koyar, gereken hesaplaşmayı, gereken değerlendirmeyi, hesaplaşma yanlış oldu, özür dilerim. Gereken değerlendirmeyi o gün yaparız ve ben bundan da kaçmayacağımı size buradan beyan ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Başkanım sağ olun.